Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım için kapattım. Umarım güzel bir hafta olsun sevgili İkizler. Evet, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Boğaz ağrınız olabilir mi? Boğaz bölgenizle ilgili bir problem olabilir. Boğaz ağrınız, bademcikler falan böyle bir ya da işte bir mikrobik bir durum da olabilir sevgili boğalar. Hani şey gibi düşünün, bir otobüste yolcu koltukları olur ya, sanki böyle bir yerdesiniz. Bu bir şey gibi de olabilir, sinema salonu, tiyatro salonu gibi de olabilir. Sanki böyle bir yerde oturuyorsunuz ama bu aslında böyle çok kişiler yok burada. Daha çok bunu şey anlamında söyledim, bu benzetmeyi yaptım. İşte birisi belki eğitim alıyor olabilirsiniz. Birisi ayakta ve birkaç kişi var, bu kişiyi dinliyor. Hani biri ya da bir öğretmen bir şey anlatır gibi düşünün. Biri bir şey anlatıyor ayakta ve diğer kişiler oturarak onu dinliyor gibi. Belki bir eğitim diyorum ya, bir hani kurs, bir kursa başlayabilirsiniz. Bu olabilir. Veya böyle bir yerde bulunabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Güzel. Hani burası kötü bir şey değil ama sanki burada ne bileyim iş yerinizdeki bir toplantı da olabilir. Yani olacak olan bir durum var. Bu arada bir takım sıkıntılarınız var gibi. Sağlık sorunlarınız var mı acaba? Sağlıkla ilgili sorunlar ya da aile bireylerinden birinin sağlık sorunları ile ilgili uğraşılarınız, uzun zamandan beri uğraşılarınız olabilir ya da kendinizle ilgili bir sağlık sorununuz olabilir. Sanki işte ya işte önemsemiyor da olabilirsiniz ama bu sefer önemseyeceksiniz. Belki uzun zamandan beri var, belli bir süredir var. Bu sefer diyeceksiniz ki ya ben buna bir bakayım, bu neden böyle, işte yoktu şimdiye kadar böyle bir ağrım gibi düşünebilirsiniz. İkili bir zamanda böyle bir yere doğru gidiyorsunuz. Yani belki bir doktor olabilir bu. İlişkilerinizle ilgili aksilikler yaşayabilirsiniz. Bakın, tartışmalar yaşayabilirsiniz. Çok iyi anlaştığınız bir arkadaşınızla aranız açılabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu iş yerinizden birileri olabilir, arkadaş grubunuz veya aile bireylerinden biri de olabilir. Yani iletişimle ilgili bir takım aksaklıklar, gerginlikler olabilir. Belki aile içinde olabilir, belki evliyseniz eşinizle ilgili de sanki böyle bir ya işte biz niye böyle aynı dilden konuşamıyoruz? Hani önceden böyle bir şey yoktu. Ne oldu şimdi? Ya da sen niye bu kadar gerginsin falan durumu olabilir.
Şimdi bir konuda böyle çok kendinize güvendiğiniz bir konuda hüsrana uğrayabilirsiniz. İşte ben çok başarılıyım, işte ben çok şöyleyim, ben böyleyim. Yani birilerine, birine ya da etrafınızdaki kişilere biraz böyle tepeden bakıyorsanız eğer, maalesef o konunuz neyse onunla ilgili birazcık terslikler yaşayabilirsiniz. İşte ben çok başarılıyım ya işte hani böyle, ama insanlara başarılı olmak tabii ki güzel ama biraz bu başkalarını ezmek gibi bir şeyse burada bir imtihana tabi tutulabilirsiniz hayatınızda. Ya da işte ben çok güzelim falan diye böyle geziniyorsanız ortada, yani ne bileyim ilişkinizde mesela ben çok güzelim işte beni nereden bulacak bu? Hayatınızdaki kişi, atıyorum biriyle berabersiniz ya da çok yakışıklısınız, erkek olarak da düşünebiliriz. İşte bir hayatınızda biri var, devamlı onu böyle eziyorsunuz. Kendinizi daha güzel görüyorsunuz, kendinizi daha yakışıklı görüyorsunuz ya da işte aptalsın sen işte falan gibi, yani kişilik anlamında da öyle. Böyle bir sanki tepeden bakma, birini ezme gibi durumunuz varsa burada maalesef burnunuz sürtülebilir. Onu söyleyeyim size. Ne bileyim yani şunu söyleyebilirim. Yani sizde var olan bir şeyle ilgili para, pul, güzellik neyse bu, başkalarını ezmek için kullanmayın bunu. Çünkü burada bir imtihan yaşayabilirsiniz. İlişkiniz kopar. Yani bu adam beni bırakmaz ya, ben nasıl olsa çok güzelim dediğiniz adam sizi <laughs> bırakabilir. Yani güzelliğe de güvenmemek lazım. Zaten hani sevmek, illa çok güzeli sevmek değil, çok yakışıklıyı sevmek değil. Ya da işte ben çok yakışıklıyım, bu kız beni bırakmaz dediğiniz birisi bırakır ve yani tipe mipe de bakılmaz <laughs> yani böyle düşünüyorum. Çünkü burada sanki böyle havaya çıkmışken inişiniz mevcut. Yani daha çok ama ilişkiler bu. Sanki iş değil de hani şu da olabilir. İş yerinizde birilerini böyle eziyor olabilirsiniz. Burada da ters tepki olabilir. Yani ya da ilişkinizde daha çok böyle ilişkilerle ilgili gibi geldi. Yani bu ilişki aslında bir kadın bir erkek de değil. İş yerinden biriyle ilişkide, başka biriyle ilişkide, ne bileyim kardeşleriniz, işte ailenizi küçümsemek, anneyi babayı küçümsemek bile olabilir. İlişkilerinizi böyle tepeden bakmayın ve insanları böyle eleştirmeyin. Yani böyle burnu kıvırırlar ya, böyle bu tavırda olabilirsiniz. Bakın böyle olan ikizler için söylüyorum. İkizler burçları değilseniz harika, mis. <laughs> Yani böyle bir durum var. Ha, Bakın burada size de yapılıyor olabilir. Siz belki o adamı ya da kadını terk edebilirsiniz. Ama sanki sizin tarafınızdan gibi tabii. Bu karşı tarafın şeyi de olabilir. Aa işte ben senin yani güzelliğin de bir yere kadar denilebilir. Yakışıklılığın da bir yere kadar denilebilir. Yani ne bileyim aldatır. O beni nasıl olsa bırakmaz der. Bırakır. Böyle bir durum var. Birazcık sanki ilişkilerle ilgili imtihanlardasınız sevgili ikizler. Yani bu dönem şöyle bir dönem değil. Ben kontrol edeyim, ben her şeyi bilirim, ben her şeyi yönetirim. Hani benim ayarımda kimse olamaz gibi durumlar, duygular geçerli değil maalesef. Daha çok mütevazı olmak, işte elinden geleni yapmak ama biraz da böyle hani kendinizde olan bir takım olumlu özellikleri bilip o konuda da mütevazı olmak gerekiyor. Yani mesela bir sağlıkla sınanabilir böyle birisi. Dediğim gibi bakın bu karşı taraf da olabilir ama sizin ikizler burçları için şunu söyleyeceğim. İlişkilerinizde sınavlar, zorlanmalar, tartışmalar olabilir. Bu her türlü ilişkiden bahsediyorum. Bazılarınız da şöyle bir şey düşünüyor olabilir mi? Ben artık bir yolda ilerlemek istiyorum. Ne bileyim bir mesleğiniz yoktur. Daldan dala bir o iş yapıyorsunuz ve o işi yapıyorsunuzdur sırf para kazanmak için bunalabilirsiniz. Ya benim bir mesleğim olsun ya ben bir şey öğreneyim orada ilerleyeyim. Ya da işte şuna bir yeteneğim var bu konuda buradan yürüyeyim diyebilirsiniz. Yani biraz sanki hayatınızın gidişatıyla ilgili daha çok ama bu para kazanmak iş konularıyla ilgili bir yol belirleyeceksiniz kendinize. Belki hani çalışıyorsunuz, ek iş yapıyorsunuz, onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Belki de onları bırakacaksınız böyle yan ek iş olarak yaptıklarınızı. Yani ben bu yol burada ağırlık vermeliyim, ben burada yükselmeliyim deyip asıl mesleğinize daha çok asılacaksınız gibi duruyor sevgili ikizler. Bu arada bir toplu bir paraya sahip olabilirsiniz. Bakın bu tazminat olabilir. Ama bu şimdiki bir durum değil. Önceden beri açılan bir davanız var, bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Tazminat davası açtınız. Onun sonucu gelebilir. Bir miras konusu olabilir. Daha çok böyle yakın çevrenizden ne bileyim annenizin, babanızın tarafıyla ilgili, anne baba tarafı ya da buralarıyla ilgili olabilir. Bir miras konusu da gündeminizde olabilir. Biraz sanki bir konuda hızlı gidiyorsunuz, yavaşlayın. Yani hızlı gitmek şöyle. İşte ben Yok ya böyle olacağım artık değil, böyle böyle kırarak dökerek gittiğiniz bir yerde tökezleyebilirsiniz sevgili ikizler. Evet, bir takım şeylerden dolayı içinize attığınız sıkıntılar, duygular da var. Belki geçmişe bir özlem duyuyor olabilirsiniz ya da bir ödeşme, bir hesaplaşma içinde olabilirsiniz. Uzakta olan birisi var. Uzakta olan biri. O kişiye özlem mi duyuyorsunuz? Artık siz mi uzağa gittiniz? Sanki böyle uzaklarla bir durumunuz var ya da siz uzağa gidip yerleşebilirsiniz. Belki de bir yakınınız, belki siz gittiniz. Yani bu uzaklar, özlem, geçmiş özlem, aileye belki duyulan özlem, uzaktaysanız böyle bir şey var. Ya biraz hasret şeyi var size. Niye? Yani böyle sevdiğim insana hasretim uzakta, işte çocuğum uzakta ona hasretim, işte eşim uzakta ona hasretim. Yani böyle bir özlem varmış gibi içinizde. Belki çocukluğunuza dair özlemler, kaybettiğiniz yakınlarınız var. Belki bir yakınınızı kaybettiniz. Bunun özlemi olabilir. Evet, bir özlem var. M harfi birinden haber alıyorsunuz. Çok konuşan birisi var. Çok konuşuyor. Yani konuşkanlık değil de böyle uzatmak lafı. Vıdı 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 durmuyor. Sorunlar bitmiyor. Ağlıyor. Ajitasyon yapıyor. Yani böyle ah öldüm bittim yani hani böyle şey modlarında <laughs> bir şey söyleyeceğim ama neyse. Sanki böyle yani hani bazıları vardır, bir sürü derdi vardır, gıkını çıkarmaz ya yazık. Bazıları da en ufak şeyden ah ah öldüm bittim falan der ya. Böyle birisi sorunlu sorun yani pireyi deve yapıyor gibi ve bu biraz çenesi de fazla bunun vıt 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 konuşan birisi. Bakın bu erkek bile olabilir yani. Yani bu çok uzattıkça uzatıyor, takıldıkça takılıyor. Böyle birisi bayağı bir sizin başınızı ağrıtabilir. Ha, bilmiyorum, belki siz ikizler erkeği olarak böyle birisiniz ama bu öyleyseniz lütfen biraz frenleyin kendinizi. Çünkü bu karşı tarafı sıkmış bu kişi. Yani dolmuş taşmış karşı taraf artık. Yani bir şey demiyor olabilir bakın ama gerçekten yetti artık falan diyebilir mi <laughs> bilmiyorum. Yani bütün sıkıntıyı ya ona aktarmış, çok konuşuyor, çok dert yanıyor ya da pireyi deve yapıyor. Yani bunu ben bunu şey ya da bu hastalık hastası biri de olabilir. Bir ufak bir şeyi ay çok kötü gitti bu böyle mi olacak falan birisi de olabilir. Değişik yani. Bu Başak erkeği mi acaba?
Şey de olabilir bakın, bir gerçekten böyle birisi bir operasyon, bir rahatsızlık geçirir ama hani çok büyük değildir ama bir naz niyaz mı yapar artık. Ama bakın böyle bir şey yaşayan bir erkek ve bunun karşısında birisi var. Karşısındaki kişi artık böyle dolmuş, tartışmış, böyle kararmış içi, bunalmış yani. Böyle bir durum var ama bu hanenizle ilgili bakın, sizinle ilgili belki bekarsanız da ailenize babanız mı böyle artık ailede bir erkeğin mi böyle bir durumu var? Ya da işte evlisiniz, eşiniz böyle olabilir. Veya siz ikizler erkeği olarak siz bunu yapıyor olabilirsiniz. Fazla vıdı vıdı yapan birisi var burada. Yani bayağı bir konuşup kendi de vesveseli bence bunun. Yani ben belki ilgi çekmek için de yapıyor olabilir ama içten içe kendi de takıntılı ve vesveseli biriymiş gibi. Tabii biraz da naz niyaz yapan biri de olabilir. Burada birazcık böyle uğraşacaksın. Sanki böyle atışmalar, laflar, sözler olabilir. Yani küçük kırıcı kırıcı şeyler olabilir ama e, demin size bunu söylemiş miydim? Boğazlarla ilgili bir durum olabilir. Boğaz, bademcik. Size demin hatırlayamadım onu. <laughs> Yani ya da tiroidle ilgili problem olabilir veya işte bademcik olabilir. Boğaz bölgesiyle ilgili bir şey olabilir sorun. Ama hani burada kötü kötü şeyler yok da biraz böyle can sıkıcı durumlar olabilir. Böyle bir üf, yeter kırılabilir, ne bileyim incinebilir. Böyle bir konu var. Sevgili ikizler, evet. Evet, güzel bir hafta olsun, baktım ve kaldım böyle. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.